Kalsın. Ben hiç şey izlemedim. En troll bağışları hiç izlemedim ha. İki yıl öncesini izlemeyelim de şimdi. Bir hafta öncesi var. Ha, Efe Uygaç izliyormuş o. Batıcın, Jahrein. Neyse o zaman şuradan bakalım. İki yıl öncesine gitti ha.
Korkma hani tanıdık bir şey yapmaz. Zion'un A P'si Abbano Game'den senin e, skin'i aldım. Repa, rekabetçide senin skinle oynamayı çok seviyorum.
Abi.
Devamı da var da okumayacağım. Sonradan şey yaptım ben. Jakak hep inşallah olur zaten abi. Ya Jakak düzgün Türkçe öğren. Ben seninle muhatap olacağım. Ama yani bilerek
Elektrik yok amına kodumun yerinde.
E bana da geçen bir tane şey yazmış. Dur bulursam okuyacağım. Gerçi o küfürlü ya. Abla severek izliyorum. Başarıların devamını ki çoğalsınlar. Ve ben bunu iz- okudum. Ve ben bunu okudum abi yayında. Evet. <laughs> Okudum okudum. Nasıl okumadım? Dur, ara vermişken bakacağım bulabilirsem diye. Emre Q X Q aramıza katılmış. Ailemize hoş geldin Emre. Teşekkür ediyorum. YouTube linki atmış. Ee, Volkan Konak R P mi izler misin acaba? Kanal benim değil demişsin. Bakabiliriz. Abla lütfen cevap ver, sevgilin var mı? Demiş Elif. Elif. Ne? <laughs> İyi yayınlar demiş Emirhan. Teşekkür ediyorum Emirhan. Anna iki yüz elli beş karakter yazı yazdım. İlk cümlemi okudun sadece. By No Game'de mi sıkıntı var? Acep demiş. Ee, buradan evet belli bir yere kadar gözüküyor arkadaşlar. iki yüz elli beş karakter yazmışsın sen de zaten maşallah. Bende o kadar karakter yok. Arkada duran kitapları merak ettim. Instagram'da mesaj attım ama ulaşamadım. Fotoğrafını atar mısın demişsin. Okey, atabilirim. Kuzey Güney İngilizce dublajımı izler misin? yüz yirmi bin, iz-, yirmi dört bin izlendi. Ona da bakabiliriz. Şu bir kalsın. Ee, şu da bir kalsın. Ablacığım bunu izlersin demi demiş, bir YouTube linki atmış. Bak-, bakacağım bugün ya linklere. Gerçi oyunumuz var bekleyen ama. Şapırdatarak yemek yeme şakası. Abi bu bana laf sokmak amaçlı yapılmış bir şey mi? Kuzey Güney dublajım. Thank you. Şapırdatarak video kullanılamıyor diyor kanki. Sarı mikrofon izledim, izledim, izledim. Ay dur. Bu değildi ya.
Hadron
Neredeydik en son?
Oh yeah.
O kadar güzel yedin ki kalktı.
Abi bu ne be?
Yeah.
Haber geldi. Tabii.
Geçmek zorunda kaldım abi. O neydi öyle ya? Tövbe yarabbim.
Cavit Rızaev iki T L göndermiş. Abi şu an haber geldi. Çok ağlıyorum. Benim okul arkadaşım seni izliyordu. Benim gibi sab olacaktı. Az önce ölmüş. Uyurken götüne yara...
Ya.
Ya öf ama yani. Tepkisizlik.
Alkışlayamıyorum şu an. Stop.
Dünya umurunda değil.
<clears throat>
<laughs> Peki bir şey soracağım. <laughs> Neden abi? Kanuni Sultan Süleyman üç lira atmış. Padişahım sana şunu izlersen sevinirim demiş. Sağ abi şunu izlersen sevinirim demiş. Bakalım neymiş o.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben D J Krimi. Burası Şanlıurfa. Kısa zaman önce D J Dikkat denilen gevşeye diss attım ben.
Ne oluyor lan?
Atmış.
Ne oluyor lan?
Bana gevşek.
Geç burayı mı? Geçtim. Geçtim, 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 geçtim.
Ben, Ben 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 daha video açmıyorum yayında.
tamam.
Kimse bana video açtıramaz arkadaşlar.
Oha neydi acaba? <laughs> Ban mı yiyor?
Yani vallahi bravo abi. Ben ben diyeceğimi dedim.
Bak bir bu kalmıştı kanka.
Ben Bak şu kadar net söylüyorum.
bir bu kalmış.
Orospu çocuğuyum eğer bir daha video açarsam yayında.
Oha.
Ben daha tek kelime etmiyorum. Bitmiştir arkadaşlar. Bitmiştir arkadaşlar. Oryan'da ne amına.
Onur Kaya, sekiz yıllık dostum Erdem Yılmaz bugün vefat etti. Senin sabındı. Seni görmek isterdi, hep fırıncılık yapıyordu. Sabah saatlerinde götüne fırın küreği girdi. Ulan dedim.
<laughs> Abi bana böyle bir şey gelirse ağlarım herhalde.
Salak salak konuşma ya. Oğlum neyle dalga geçiyorsunuz ya? Ölümle dalga, dalga mı geçiyorsunuz cidden?
Allah belanı versin senin. Allah belanı versin ya. İnanılmaz ya. Adam gibi samimiyetimle, tüm samimiyetimle cevap verdim. Güzelce linkini açtım. Arkada aa, aa, geriz modlu altta batamadım ya.
Ya, şeye bak, taklide bak.
İnanılmaz abi. Si açma, kapat yayını, izleme ya. Böyle bir şey yok abi.
Benim duruşum bu ya gerçekten.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Hello mother.
Fakir.
Selamun
Yar fakir, ben de fakir, hello motherfucker.
aleyküm, sen iyi bir yayıncısın birader, yayınlarını severek izliyorum, şaka lan şaka.
Eyvallah, teşekkür ediyorum kardeşim.
Dedenin amına koyayım orospu çocuğu, dedeni sikeyim, dedeni sikeyim, dedeni sikeyim, dedeni sikeyim, dede fantezisi W W.
Lan ölmüş ölüye niye küfür ediyorsun orospu çocuğu? Ölmüş ölüye niye küfür ediyorsun? Anan avradını sikerim seni ha. Anan Uludağ'da da kayarak sikerim orospu çocuğu.
Lassa yedi T L göndermiş. Bu halini gördükçe yarılıyorum.
Oha!
<clears throat> Yüzümdeki kaybettikten sonraki tebessüm yeter.
<chuckles>
Bu ne abi?
İzleyeyim mi? Geçeyim mi? Sıkıntı var mı? Banlanmak istemiyorum ya.
Öyle bir baktı yüzüme giderken
Ha. <chuckles>
He?
Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yaralı, ben ömrümde bu kadar.
Semizotu be. Bugün de semizotu için yakıyorum. Lassa sen de mi?
Ha, o videonun devamı. Ben de anlamadım. Videonun devamında geliyormuş ses.
Neyse.
Emre ben abi bak bir şey diyeceğim Emre.
Yavaş yavaş.
Bir şey diyeceğim.
He?
Abi sen bana bak kontrol et şu videonu. Lassa yapıyor.
Olabilir. Onun Lassa olduğunu ne biliyorsun? Ben sana Lassa adıyla donate atabilirim.
Mantık.
Doğru.
YouTube kanalı.
Şu an bu Gordion'u mesela ben atmış olabilirim sallayıp.
YouTube kanalı ama.
Olabilir. Vardır bir arkadaşın atmak için yüklediği bir video. Sana atmışımdır. Ne olacak?
Doğru.
Ha o Semih'tir o bağıran karıyı atan o net de. <laughs> Ama yani
Abi arkadaşımız bile trollü. Ben bir şey diyemiyorum artık. kırk üç dakika önce atmış. Herhalde uyumuştur bile. Gitmiştir o. P U B G'ye girmiştir.
yok chatte.
Ha chatte mi? Burada mı?
Aha.
Eyvallah eyvallah Lassa. Blank Space dört iki T L göndermiş. Hugo ile kalp demiş. İzler misin? Bakalım abi. Şöyle alıyorum kenara.
Hayır, galiba şey dediler, seslerden de banlanıyormuş, doğru mu? Onun için aradılar. Seslerden banlanıyor mu ya?
Değil mi? Seslerden banlanma yok be. <laughs> Tamam.
Şarkı yolladı ya.
Ses duyunca söyleyeceğim ben. Rahat ol.
Lan
Helal
Yarrak kafası otoran, senin ağzını yüzünü sikeyim piç. Atma bağış, atma. Atma. Bağış attığını gören bacı.
Ya P G stream A Q çocuğu.
Ya bu video full küfür ilerleyecek değil mi şu an? Bütün bağışlar. Ya saçmalamayın, abartmayın da bu arada. Öyle bir şey olamaz. Elraen'le alakalı yazmış olduğunuz şey. Ha okey, anladım. Tamam. Ha iki video iki video karıştı. Tamam bekleyin ya. İki mesaj karıştı.
Otoran ya. Abi her hep
Geçiyorum bunu.